Kitaplarımdan hediye edeceğim. E, paket olarak. Onun için sordum. E, ha, varsa eğer...
Nedir burada olan?
Merhaba, burası İstanbul Belgrad Ormanı'nın tam göbeğindeyiz. Ve bu İstanbul'da büyük bir kuraklık yaşanıyor. Barajlar yüzde otuzlara düştü. O seviyelerde geziyor. Türkiye'nin e, bütün ikliminde susuzluk hakim. Özellikle deprem bölgesinde yaşanan susuzluğu biliyorsunuz. Ve İstanbul'da çok büyük bir kent. yirmi milyon insan yaşıyor ve yüzyıllardır su sorunu yaşayan bir kent bilindiği gibi. Ve her an büyük kuraklıklarla da karşı karşıyayız. Olası bir durumda İstanbul'da yağmur yağmadığını düşündüğümüzde halimiz harap. Melen'den su geliyor fakat elektriğe dayalı su. Bugün elektrikler stop etse, jeneratörler çalışmasa, Melen'den de su gelmezse hepimiz çok kötü durumlarda olacağız.